Merhaba değerli arkadaşlar. Geçen videonun sonunda söylemiştim. Osmanlı Belgrad Antlaşması'nın önce tadını çıkarmıştı. otuz sene savaşmamıştı. otuz sene sonra Osmanlı'ya çok uzaklardan bir ses geldi. Kurtar beni baba. Peki bu kurtar beni baba ilk kimden gelmişti? İsveç kralından. Daha sonra kimden gelmişti? Oradan, buradan, Mora'dan, Mora'dan gelmişti, değil mi? Şimdi kimden geldi değerli arkadaşlar? Lehistan'dan geldi. Yine haritamızda arkadaşlar, bu harita görselliği önemli. Yani küçüklüğüne, ebatına, estetikliğine çok bakmayın. Burada bölgeleri bilmemiz yeterli. Lehistan'da krallık seçiminde Rusya, Rusya kendi yanlısı olan bir adamı kral yapıyor. Kendi yanlısı. Halk buna tepki gösteriyor. Lehistanlı milliyetçiler kurtar beni baba diye Osmanlı'ya sığınıyor. Evet, aradan otuz sene geçmiş. Osmanlı'ya sığınınca Rusya bunları takip ediyor, sınırlarımızı ihlal ediyor arkadaşlar. Dolayısıyla Lehistanlı milliyetçilerin Osmanlı'ya sığınması, e, Rusya'nın sınırlarımızı ihlal etmesi. Bunlar tarih literatüründe arkadaşlar savaş sebebidir. O dönemde halkımız da psikopat. Hani birisi intihar etmeye kalkar, atla atla diyor ya bizimkiler. Bu da onun gibi. Halkımız savaş isteriz diye tezahüratlar yapıyor arkadaşlar. Savaşa susamışız. Padişah kim? Üçüncü Mustafa. Dönemin önemli bir devlet adamı vardır. Koca Ragıp Paşa. Hünkârım diyor, sultanım. Siz diyor halkımızın isteğine bakmayın. Osmanlı diyor yaşlı bir aslan gibidir. Dışarıdan baktığında heybetlidir. Yanına yaklaştığında dişlerinin ve pençenin sökük olduğunu görürsünüz diyor. Yani biz diyor sandığın kadar da iyi değiliz. Ama dediğim gibi Koca Ragıp Paşa'nın bu sözüne rağmen halkımızın savaş istemesi, kamuoyunun savaş istemesi, üçüncü Mustafa'nın gaza gelmesi, Lehistan'ın bize sığınması, sınırlarımızın ihlali savaşa sebep oluyor. O zaman savaşı başlatalım. Savaşın sebebi Lehistanlı milliyetçilerin Osman'a sığınması. Bu bir. İki, değerli arkadaşlar, sınırlarımızın ihlali. Kim yapıyor bunu? Rusya yapıyor, değil mi? Peki şu çok güzel bir soru. Biz duraklama döneminde Lehistan'la savaşıyorduk hatırlarsanız, değil mi? Hatta Lehistan'a Hotin seferini yaptık, Bucaş Antlaşması'nı yaptık. Batı'da en geniş sınır oldu, değil mi? E sen duraklamada Lehistan'la savaşıyorsun, gerilemede Lehistan'ı koruyorsun. Neden? Duraklamada Lehistan'la savaşıyorsun, gerilemede Lehistan'ı koruyorsun. Bu bir çıkmış üniversite hazırlık sınav sorusu arkadaşlar. Neden koruyoruz? Bak buraya. Çünkü Rusya Lehistan'ı alırsa sıra kime gelir? Eflak Boğdan'a. Eflak Boğdan'la Rusya arasında tampon bölge neresi? Lehistan. Eflak Boğdan bana ait biliyorsunuz. Bana ait coğrafyayla Rusya arasındaki tampon bölge neresiymiş? Lehistan. Demek ki burada anahtar bilgi ne olacak? Lehistan tampon bölge olacak.
Oldu mu? Evet. Savaş başladığında padişah kim? Üçüncü Mustafa arkadaşlar. Şimdi bu savaş trajik bir savaştır. Neden? Osmanlı Devleti otuz sene savaşmadı. Sonra bin yedi yüz yetmiş yılında arkadaşlar, bin yedi yüz yetmiş yılında trajik sonuçlar alacağız. Neden? Bizim tarihimiz hep şöyledir. Rakip otuz bin, biz on bin. Biz savaşı kazanırız. Gerçekten böyledir ama. Rakip yirmi bin, biz on beş bin, kaleyi teslim etmeyiz. Gibi gibi. İmanımızla savaşırız, bir de çivi gibiyiz. Bu sefer tam tersi. Toplamda bizim ordumuz yüz seksen bin, Rus ordusu yüz yirmi bin. Neredeyse yüzde elli daha fazlayız Rusya'dan ama savaşı biz kaybediyoruz. Neden? Çünkü deminden beri vurguluyorum. otuz sene savaşmamak ordumuzun antrenmansızlığı arkadaşlar. Tecrübesizliği. Dolayısıyla burada trajik savaşlar vardır. Bir, Kartal Savaşı. <clears throat> İki, Çeşme olayı. Evet. Kartal Savaşı, Çeşme olayı. Hocam Çeşme olayı ne? Hadi bir beyin fırtınası yapalım. Donanmamızın ilk kez yandığı yer neresiydi arkadaşlar? İnebahtı. Kıbrıs'ın fethi neye sebep olmuştu? İnebahtı. Şimdi Rusya burada. Biz Rusya'yı yukarıdan bekliyoruz. Hani var ya Zeki Alasya Metin Akpınar'ın filmi. Yukarıdan bakmayın salak salak, aşağıdan gelir bizim dangalak. Tam böyle oluyor arkadaşlar. Biz Rusya'yı buradan bekliyoruz ama Rusya ne yapıyor? Baltık Denizi'nden İngiltere'nin desteğiyle okyanustan küt buradan geliyor. Dolayısıyla kıpırdayacak halimiz bile yok. Çeşme'de ne yapıyoruz arkadaşlar? Donanmamız feci şekilde yakılıyor. Çeşme olayı bu. Yine bu savaşta trajik sonuçlar var. Arkadaşlar ordumuzun üçte biri şehit oluyor. Üçte biri kaçıyor. Yani bu kadar kötü bir mağlubiyet bizim için. Rusya'nın bu kadar güçlenmesi, başarı kazanması kimi rahatsız ediyor biliyor musunuz? Avusturya ve Prusya'yı. Prusya ve Avusturya'yı rahatsız ediyor. Onlar arabulucu oluyor. Neden? Bu kadar güçlü bir Rusya zamanla kime kafa tutmaya başlar? Avusturya'ya. Ortak olsalar bile endişe duyuyor. Dolayısıyla Avusturya ve Prusya. Bu Prusya büyüyünce Almanya olacak arkadaşlar. Avusturya ve Prusya aracı olacak. Şöyle yapalım. Peki padişah kimdi? Üçüncü Mustafa. Vefat edecek. Kim hükümdar olacak? Birinci Abdülhamit. Evet. Birinci Abdülhamit hükümdar olunca değerli arkadaşlar hangi anlaşmayı yapacağız? Gerileme devrinin en kötü anlaşması. Küçük Kaynarca. Evet. bin yedi yüz yetmiş dört ne olsun? Küçük Kaynarca.
Arkadaşlar şöyle kodlama yapayım. Benim parmaklar önemli değil. Gerileme devrine parmağımdan çalışın. bir. İstanbul kötü. Prut iyi. Pasarofça kötü. Belgrad iyi. Küçük Kaynarca bayağı bir kötü. Tamam. Derinden hissettiğimiz bir anlaşma. Zaten bir de şöyle kodluyorsunuz. Ee, bütün konular bittiğinde duraklamanın en kötü anlaşması Karlofça olacak. Gerilemenin en kötü anlaşması Küçük Kaynarca. Dağılmanın en kötü anlaşması Berlin olacak. İşleyeceğiz bunları. Evet, Küçük Kaynarca. bir. Kırım bağımsız olacak. Dini yönden kime bağlı? Halifeye bağlı. Evet. Kırım bağımsız olacak. Dini yönden kime bağlı arkadaşlar? Halifeye bağlı. Değerli arkadaşlar, Kırım gitmesi demek, bağımsız olması demek, Karadeniz hakimiyetimizi zayıflatması demek. Doğru mu? Bir önemi daha var. Biz toprak kaybettik, aldık. Mora'yı verdik, aldık. Belgrad'ı verdik, aldık, değil mi? Bunlar Müslüman değildi. Ama Kırım'da ezanlar okunuyor. O yüzden cevap ver. Osmanlı'nın kaybettiği ilk Müslüman bölge. Cevap Kırım. İlk Müslüman kayıp. Tamam. Kırım bağımsız olacak dedik. İlk Müslüman kayıp. Peki dini yönden kime bağlı olacak? Halifeye. Bak bak. Hani şey olur, iki sevgili ayrılır ama Instagram'dan birbirini çıkarmazlar. Niye? Storylerde görüşelim. Değil mi? Bir bağımız olsun. Biz de bari diyoruz dini yönden halifeye bağlı kalsın. O bahaneyle görüşelim. Amaç ne? Kültürel bağlarımızı korumak. Peki değerli arkadaşlar, biz daha önce halifelikten bahsettik mi? Bahsettik. Nerede bahsettik? Yavuz Sultan Selim. seksen sekizinci İslam halifesi oldu. İlk Türk halife oldu, değil mi? Mercidabık Ridaniye. Ancak biz halifeliği hiçbir anlaşmada kullanmadık. İlk kez burada kullandık. Özellikle sayısalcı arkadaşlar, eşit ağırlıklar yine liseden duymuştur. Halifelik bir anlaşmada geçiyorsa siyasi anlamda kullanılmış demektir. O yüzden aşk ile şevk ile buyurun. Halifeliğin ilk kez siyasi anlamda kullanılması. Hangi anlaşma? Küçük Kaynarca. İlk kez Müslüman bölgenin kaybedilmesi Küçük Kaynarca. Evet. Halifelik ilk kez siyasi anlamda kullanıldı. İki, arkadaşlar, Azak, Kılburun, Yenice gibi Karadeniz limanları Rus'a bırakılacak. Dört, üç pardon, Rusya Karadeniz'de donanma bulundurabilecek.
Serbest. Donanma bulundurabilecek. O zaman şöyle cevap verelim mi? Rusya Karadeniz'de donanma bulundurabiliyorsa, serbest ticaret yapıyorsa Karadeniz'deki Osmanlı üstünlüğü son buldu. O zaman ne yapıyoruz? Diyoruz ki K T G bitti. Karadeniz'in Türk yolu olma özelliği ne oldu arkadaşlar? Bitti. Son kez Belgrad'da onaylanmıştı. Burada ne yaptım? Kaybettim. dört. Rusya Osmanlı sularında serbestçe ticaret yapacak. Arkadaşlar Türkçesi şu. Rusya neyden faydalanacak? Kapitülasyonlardan. Evet. O zaman şöyle bir soru vardı. Biz lisedeyken hocalarımız sağ olsun bize çok emek verdi. Neyi sormuşlardı? Rusya'ya verilen kapitülasyonların diğer kapitülasyonlardan farkı. Rusya'ya verilen kapitülasyonların diğer kapitülasyonlardan farkı. Diğerlerine ben gönüllü verdim. Burada vermek zorunda kaldım. Anlatabildim mi? Zorlu olması. Evet. Peki kapitülasyonlar duraklamada, gerilemede kötü yorumluyorsunuz. Yükselmede iyi yorumluyorsunuz. Bağımsızlığımı zedeler, iç işlerime karıştırır. Devam. beş. Rusya istediği yerde ne açacak? Konsolosluk açacak. Artı elçi bulunduracak. E nerede konsolosluk açar? Herhalde Muğla, Bodrum'da açacak hali yok. Nerede açacak arkadaşlar? Balkanlar'da açacak. O zaman Balkanları kışkırtma imkanı var mı? Var. İç işlerime karışma imkanı var mı? Var. Dolayısıyla soruda konsolosluğu görürsek ne yapıyoruz? İç işlerimize müdahale ediyoruz. altı. Rusya'nın isteği üzerine Rusya'nın isteği üzerine Eflak Boğdan'da genel af çıkartılacak arkadaşlar. Eflak Boğdan'da genel af çıkartılacak. Ahmet Hocam genel af derken işte Eflak Boğdan'ın göç etmesine izin verilecek. Orada ıslahat yapılacak. Din vicdan hürriyeti bir kez daha tanınacak vesaire. Buna benzer şeyler. Peki sen Eflak Boğdan ol. Osmanlı'yı mı çok seversin, Rusya'yı mı çok seversin? Kim çok seversin? Rusya'yı. Çünkü bu genel afı çıkarttıran kim? Rusya. O zaman şunu diyebilir miyiz? Bu maddeyle de Rusya'nın Eflak Boğdan'da etkinliği arttı. İç işlerime ne yaptı? Karıştı. Devam. yedi. Gençler. Bu anlaşmaya sonradan eklenen bir maddedir. Rusya'nın diplomatik oyunudur. Ama birçok soru bankasında geçiyor. Hocam nedir bu? Rusya Ortodoksların koruyuculuğunu üstlenecek. Evet. Rusya Ortodoksların koruyuculuğunu üstlenecek. Değerli arkadaşlar, Osmanlı ülkesinde yaşayan Ortodoksları koruyacağım diye zırt pırt kapıyı çalıp içeri girecek. İç işlerime karışacak. Bunları bana karşı ne yapacak? Kışkırtacak. Oldu mu? O zaman cevap ver.
Bana ait bir bölgeyi Rusya yönetiyorsa, bana ait bir halkı Rusya koruyorsa karizmam ne olur? Çizilir. Halkın güveni bana azalır. Niye? İşte bugün Ortodoks'u veren yarın Katoliği verir muhabbetler olur. Değil mi? Osmanlı her açıdan zayıf düşmüştür arkadaşlar. Şimdi tahtanın dizaynı boşa değil. Test çözüyorsunuz. Küçük Kaynarca çok örnek bir konudur arkadaşlar. Bakın kapitülasyon, konsolosluk, Eflak Boğdan, Ortodoks koruculuğu. Sizler için yaptım. Bu dört maddenin ortak özelliği iç işlerime nedir? Müdahaledir. Arkadaşlar testlerde kullanın. Zaten bizim derslerimizi lütfen test çözmek için kullanın. Anlatabildim mi? Test çözünce zaten oturacaktır arkadaşlar. Görünce iç işlerini işaretliyorsun. Okey? Peki sekiz. Osmanlı hayatında ilk kez ne ödeyecek arkadaşlar? Tazminat. Evet. Osmanlı hayatında ilk kez ne ödeyecek? Tazminat. Evet. Osmanlı'nın tazminata mahkum oldu. Mesela ben tarihten kötü bir öğrenciyim. Herhangi bir K P S S canlısıyım. Öyle diyorum ben öğrencilerime. K P S S canlısıyım. Küçük Kaynarca'dan ne bilmen gerekiyor? En kötü anlaşmayı bileceksin. Rusya, elçilik, konsolosluk, kapitülasyon, Ortodoks koruculuğu, tazminat. Eşittir Küçük Kaynarca. Peki tazminatı nasıl vereceğiz? Peşin vereceğiz. Paramız var mı? Var mı? Daha önce ne yapıyorduk? Malikane sistemi, hani muaccele, değil mi? İltizam sistemi, nakit para buluyorduk. Sistem tıkandı. Bu sefer ne yaptık? Tazminatı bulmak için esham satışı yaptık. Hocam esham ne? Senet. Yani örnek vereyim. Ahmet Uğur KARAKUZA. Ben devlete para veriyorum yirmi milyar. Devlet bana senet veriyor. Ahmet Uğur KARAKUZA iki bin yirmi beş vadeli yirmi dört milyar. yirmi verdim yirmi dört aldım. Beni izleyenler on verdiniz on beş aldınız. Devlete borç veriyorsun, o sana ödeme yapacağına dair kağıt satmış oluyor arkadaşlar. İç borçlanma. Anlatabildim mi? İç borçlanma. Esam. Peki hep tereddüt düştüğünüz konu birkaç yıl önce çıkan Ö A B T sorusudur. Esam'ı getiren, Esam'ı getiren üçüncü Mustafa'dır. Senetleri satışa koyan birinci Abdülhamit'tir. Ben bunların hiçbirini boşuna yazmadım arkadaşlar. Tamam. Sistemi getiren Mustafa, satan kim? Abdülhamit. Dolayısıyla nakit ihtiyacı, iç borçlanma, nakit ihtiyacı, satış yapan kimmiş arkadaşlar? birinci Abdülhamit. Oldu mu? Küçük Kaynarca en kötü. Evet, parmağıma bakmaya devam et. İstanbul kötü, Prut iyi, Pasarofça kötü, Belgrad iyi. Siz beni anladınız. Tamam. Peki Kırım gitti mi? Bu sefer Rusya Kırım'a baskı yapacak arkadaşlar. Kırım'a baskı yapınca şurayı kullanmak istiyorum. Şurayı kullanmak istiyorum.
Rusya ile Kırım için ne yapıyoruz? Aynalı Kavak Tenkihnamesi. Evet. Rusya ile Kırım için bin yedi yüz yetmiş dokuzda Aynalı Kavak Tenkihnamesi'ni yapıyoruz. Hocam bunun özelliği ne? Değerli arkadaşlar, Rusya'nın desteklediği Şahin Giray Kırım Hanı. Zaten Rusya destekliyor. Osmanlı diyor ki, Rusya diyor Kırım'ın içine karışma diyor. Yani kendi kendimi kandırıyorum aslında. Zaten adamın sevdiği kişi oraya oturmuş. Ben diyorum ki iç işlerine karışma. Sence mümkün mü? Değil. O yüzden Aynalı Kavak'ta Kırım için yapıldı. Kırım'da Rus etkisi ne oldu? Arttı. Kırım yavaş yavaş benden kopuyor arkadaşlar. Zaten benden ayrıldı. Yavaş yavaş Rusya'ya doğru gidiyor. Öyle diyelim. Benden ayrıldı. Kırım'ın resmen kaybedilmesi Küçük Kaynarca. Benden ayrıldı artık. Burada Rus etkisi arttı. Oldu mu? Evet. Şu ana kadar Prut'tan bahsettik. bin yedi yüz on beş on sekiz Osmanlı, Venedik, Avusturya, Pasarofça'dan bahsettik. Doğuda İran'dan teselli bulmaya çalıştık. Ondan bahsettik. otuz altı otuz dokuz Belgrad'ı yaptık hatırlarsanız. Belgrad'ı kimle yapmıştık? Avusturya ve Rusya ile yapmıştık. Arkadaşlar kopyala yapıştır demiştim. Bu savaştan bir tane daha var demiştim. Şimdi o savaştayım. Evet. Yıllardan bin yedi yüz seksen yedi, bin yedi yüz doksan iki, Osman, Rus, ne savaşı arkadaşlar? Avusturya Savaşı. Evet. bin yedi yüz seksen yedi, bin yedi yüz doksan iki Osman, Rus, Avusturya Savaşları. Arkadaşlar otuz altı otuz dokuz versiyonu da vardı. Hiç uzatmayalım. Sebep belli. Grek ve Dakya. Evet. Grek ve Dakya projeleri. Osmanlı'nın güçsüzlüğü arkadaşlar. Osmanlı'nın güçsüzlüğü. Tam sırası diyorlar ya. Hani tam sırası. Rusya ve Avusturya bana bir güzel daldı. Bir güzel daldı. Hatta arkadaşlar Özi Kalesi düştü. Abdülhamid'e kara haber geldi. Birinci Abdülhamid'e. Hünkârım haberler kötü dediler. Ne oldu söyleyin dedi. Özi Kalesi düştü. yirmi beş bin şehit verdik dediler arkadaşlar. Bunu duyan Abdülhamid yere yığıldı. Kalbine inme indi. Hassasiyet. Bakın devlet adamlığı. yirmi beş bin şehidimiz var deyince birinci Abdülhamid yere yığıldı. Tahta üçüncü Selim çıktı. Bir Rusya bir Avusturya, bir Rusya bir Avusturya. İkisi birden çok fenayım. En son Avusturya dedim ki lan geri zekalı gel barış yapalım dedim ya. Hadi bu Rus'un ne olduğunu biliyorsun. Sen böyle değildin. Gel biz yine eskiye dönelim dedim. Tamam lan dedi. Benden barış yaptı. Aldı her yeri geri verdi. Allah Allah. Üstünken aldı her yeri geri verdi. Nasıl oldu bu iş? Nasıl oldu sizce?
Evet, tarihte ilk kural. Tarihe bakacağım. seksen yedi, seksen sekiz, seksen dokuz. Fransız İhtilali olacak. Fransız İhtilali'nden dolayı Avusturya ve Osmanlı aynı hastalığa yakalanacak. Milliyetçilik, ikimiz de imparatorluğuz. Avusturya'da iç isyanlar başlayınca Berlin Savaşı bırakacak, geri çekilecek. Okey? Peki burada bir detay bilgi verelim. Osmanlı kimle ittifak yaptı arkadaşlar? Prusya ile ittifak yaptık. İlk ittifak yaptığım İsveç'tir. Karşı, karşılıklı ittifak yaptığım Prusya'dır. Fransız İhtilali önemli. Bundan kim çekinmiş arkadaşlar? Fransız İhtilali'nden kim çekinmiş? Avusturya çekinmiş. bin yedi yüz doksan birde hangi anlaşmayı yaptım? Ziştovi. Zitvatoruk değil bakın. Ziştovi. O zaman şöyle yapalım mı? İstanbul kötü, Prut iyi, Pasarofça kötü, Belgrad iyi, Kaynarca kötü. Şartlara göre Ziştovi iyi. Tamam. İşgal ettiği yerlerden çekildi. Kimle baş başa kaldım? Rusya'yla. Rusya'yla da bir sene sonra bin yedi yüz doksan ikide hangi anlaşmayı yapacağım? Yaş Anlaşması. Evet. Tabii bunları üçüncü Selim yapıyor arkadaşlar. Yaş Anlaşması'yla, Yaş Anlaşması'yla neyi bilmemiz gerekiyor? Kırım resmen kime ait oldu? Rus'a ait oldu. Zaten şöyle kodluyoruz. Biz kodluyoruz, Instagram ahalisi kodluyor. Gözümüzden yaş aktı. Kırım'dan yaş aktı. Oldu mu? Veya Kırım'a kay. Küçük Kaynarca bağımsızlık. Aynalı Kavak Rus etkisi arttı. Yaş Anlaşması'yla Kırım resmen kime ait oldu? Rusya'ya ait oldu arkadaşlar. Dolayısıyla bu anlaşmayla gerileme bitti. Hangi dönem başlayacak arkadaşlar? Dağılma dönemi başlayacak. Evet, o zaman son kez tekrarlıyorum. İstanbul kötü, Prut iyi, Pasarofça kötü, Belgrad iyi, Kaynarca bayağı bir kötü. Şartlara göre Ziştovi iyi, yaş kötü. Okey. Gerilemenin anlaşmaları bitti arkadaşlar. Zaten Ö S Y M daha çok dağılmada anlaşmaları soruyor ama biz işimiz gereği anlattık. Şimdi son bir konumuz kaldı. Son bir konumuz Napolyon'un Mısır'ı işgali. Napolyon'un Mısır işgali. Serkan'ım beni şöyle haritaya doğru kaydırır mısın bebeğim? Kaydır. Evet. bin yedi yüz doksan sekiz Mısır'ın işgali. Arkadaşlar bunu da sizlere haritada anlatmak istiyorum. Son konumuz. Evet. Şimdi Grek ve Dakya projesi bu coğrafyaydı. Lehistan tampon bölgeydi. Bunlardan bahsettik değil mi? Ben Osmanlı'ya geçen videoda çok kızdım. Çok Osmanlı sever biri olaraktan. Niye kızdım? Belgrad'ı kazandık, tadını çıkarttık. Avrupa'daki gelişmelerden faydalanamadık. yedi yıl savaşlarından faydalanamadık. Sömürge savaşları. Avrupa tarihinde bahsedeceğiz. Değerli arkadaşlar, Osmanlı bundan faydalanamadı.
Bu savaşlarda Fransa zarar gördü. Sonra Fransa'da ihtilal çıktı, ekonomisi daha da kötüye gitti. Halbuki ben Fransa'ya çok iyi davranmıştım. Kanuni zamanında kapitülasyon vermiştim. Birinci Mahmut zamanında ne yapmıştım ben ona hatırlarsanız? Kapitülasyonları sürekli hale getirmiştim. Üçüncü Selim aha böyle oturuyor, kahvesini yudumlamış, küt yaver girdi içeri. Hünkârım haberler kötü. Ne oldu? Napolyon Mısır'a saldırdı. Yok ya dedi, o mola vermiştir. Vallahi billahi saldırdı dedi. Napolyon kim? Fransa. Üçüncü Selim şok oldu ya. Biz böyle bir şey beklemiyoruz. Hele Fransa'dan hiç beklemiyoruz. Ama tarihte de insanlıkta da bu kuraldır gençler. Kime çok değer verirseniz, kime çok zaman ayırırsanız sizi en çok kim üzer? Onlar üzer. Kıytırık bir sömürge için Fransa beni üzdü. O zaman sebep ne? Fransa'nın ne arayışı? Sömürge arayışı. Evet. yedi yıl savaşlarındaki kaybını telafi etmek istemesi. Peki, birinci şok bu. Bir baktım Fransa saldırmış, şoka girdi Selim. İkinci şok. Rusya. Osman'ım dedi, yettim gari geliyorum dedi. Lan bir baktım Rusya aşağıda aslanlar gibi. Üçüncü şok. Ben daha Mısır'da ne olduğunu anlamadan İngiltere savaşa başlamış Fransa'yla. Sen benim Osman'ıma nasıl saldırırsın? Aha. O zaman Fransa Osman'a saldırıyor ise kimler bana destek veriyor arkadaşlar? Rusya artı İngiltere. Beni çok sevdiğinden mi? Zor sevdiğinden mi? Fiziğimin güzelliği. Dediğimi anlıyorsunuz değil mi? Eğer Akdeniz'e güçlü bir Fransa olursa İngiltere'nin uzak doğu sömürgenin güvenliği bozulur. Akdeniz'e güçlü bir Fransa olursa Rusya'nın sıcak edinmesi ne olur? Zorlaşır. O zaman ne oldu? Düşmanımın düşmanı dostum oldu. Türkçe meali denge politikası oldu. Anlatabildim mi? O zaman buyurun hap bilgi sorusu. Osmanlı ilk kez denge politikasını nerede uyguladı? Napolyon'un Mısır'ı işgali. Evet, ilk kez denge politikası. Bu birinci ilk. İki, Rusya bana yardım gönderdi. E, uçak yok. Neremden geçecek? Boğazımdan. Boğazımdan geçecek. Rusya ilk kez yardım amaçlı boğazlardan geçti. Bitmedi. Üçüncü ilk. Bir sonraki videoda göreceğiz. Üçüncü Selim'in kurduğu Batı tarzı ordu. Nizam-ı Cedid. Nizam-ı Cedid arkadaşlar Mısır'dan yukarı doğru çık. Suriye yakınlarında Akka dolaylarında Akka dolaylarında doksan yaşında ihtiyar bir kurt. Cezzar Ahmet Paşa. Napolyon'u ne yapacak? Mağlup edecek. Napolyon'un sözü. Ne demiş Napolyon? O yaşlı kurdu görmeseydim bütün Orta Doğu benimdi. O zaman üçüncü ilk geliyor. Tesmatiğe bağla. Üçüncü ilk. Nizam-ı Cedid ordusunun ilk başarısı Akka Savaşı. Kaç tane ilk söyledim? Üç. İlk denge politikası. İlk kez Rusya Boğaz'dan geçti. Nizam-ı Cedid ilk başarısını ne yaptı? Kazandı.
Evet. Anlaştık mı? Bak üç tane ilk arkadaşlar. Peki burada İngiltere benim için savaştı. Ebu Kır Savaşı'nı yaptı. Belki zor sorularda karşımıza çıkar. En son bin sekiz yüz bir El Ariş Anlaşması ile Fransa Mısır'dan çekildi. bin sekiz yüz birde Fransa Mısır'dan çekildi. Çekildi ama ben de acayip bir hayal kırıklığı oldu ya. Lanet olsun dedim ya. İnsanlığımdan soğudum. Hiç beklemediğim bir şeydi. Yani öyle bir şey ki hiç beklemediğim her şey oldu. Fransa'dan böyle bir saldırı beklemiyordum. Rusya'dan yardım beklemiyordum. İngiltere'den yardım beklemiyordum. Nizam-ı Cedid de savaşı kazandı. Nasıl kazandı vallahi ben de bilmiyorum. Ondan da onu beklemiyordum. Neyse şaka bir yana gençler. Gerileme devri ne yaptık? Bitirdik. Bir sonraki videomuzda ne işleyeceğiz? Islahatlar. Islahatlarda görüşmek üzere.